Baba gel gel basacağız gel.
İyi yine kavga çıkmadan bitti valla.
Arkadaşlar bir yayın kesildi. Şimdi basacağız. Baba gel gel basıyoruz baba gel basıyoruz.
Şimdi kavga çıkabilir.
Gelsene baba basıyoruz gel.
Kazanan Fenerbahçe.
Gel basıyoruz. Baba çabuk gel çabuk çabuk.
Evet.
Baba içme şu şeyi zehirli şeyi de yani. Kamera açısını tam kapatmayalım. Ben şurada olacağım. Sen şuradan
Oğlum basmayalım gari.
Fenerbahçe.
tut.
Bak.
Geldim geldim tamam.
Sen şuradan tut. Şimdi durun. Dur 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 dur. Dur şimdi arkadaşlar çekici alacağız.
Galata Kulesi'ni biliyor musun sen?
Aha o yeni mi? Dondurma yanına mı silah
Çekiç nerede ya çekiç?
Hayır.
Bak burada. Arkadaşlar gördünüz mü bilmiyorum da elime şöyle çekici aldım.
Bak ben sana gösteririm dondurmayı gösteririm.
Şimdi arkadaşlar şuradan vuracağız.
Bak bakalım dondurma mıymış? Baba dondurma. Şimdi, şimdi kendi yiyecek onu.
Kedi git. Çekil kedi çekil.
Pis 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 kendi o yiyecek de yeme. Babiş koyun yavrum düştü.
Söktük şimdi. Kaldır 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 kaldır.
Babiş koyun yavrum düştü.
Kaldır.
Babiş koyun yavrum düştü.
Kızım söküp söküp takmayalım artık onu.
Kaldır kaldır daha kaldır.
Bu kadar kaldı.
Babiş koyun yavrum düştü.
Tamam kızım.
Ona geleyim mi?
Oğlum bu kadar kaldı işte.
Tamam tamam.
Al sana kaşık. Bu neyse dondurmayı. Tamam kendim alacağım ikisini.
Tamam. Bence gündüz çekelim o videoyu.
Yok yok.
Tamam.
Yok iyi şimdi.
Tamam. Gidelim. Dondurma.
Ayşe'nin elinde yerim.
Ama yasaklandı. Bu dondurma babiş koymuyor. Bu dondurma değil aslında. Karışım yapacağız.
Şimdi. Arkadaşlar şimdi bastık. İndir. Dur dur daha tam indirme. Tam indirme şimdi.
Ama bak ne bundan.
İndir indir azıcık indir. İndir indir indir.
Aç.
Oha.
İndir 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 daha indir. Tamam. İndir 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 indir. O dur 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 yanlış yaptık dur yanlış yaptık. Kaldır. Kaldır.
Bastım bastım.
İndir. İndir şimdi indir. İndir indir indir. Tamamdır.
Gökhan da siyah olan dutlu,
Bakın arkadaşlar üç dakikada bisikleti basmışım bunlar.
kırmızı olan
Şimdi bisikleti bastık.
Hı.
çilekli,
Bakın.
Hı.
kahverengi olan kivi.
Arkadaşlar bakın.
Çilekli alayım.
Dur da karışım bu, karışım.
Şöyle.
Tamam erir ama hemen yemem lazım benim.
Şurası boşta kaldı.
Şaşkın karışım bu.
Şaşkın ne lan?
Bakın.
Papağan mıyım ben?
Şaşkın dayı. Karışım.
Arkadaşlar ileride de bunun önünü basacağız.
Papağan mıyım?
Bakın. Yakında da bunun önünü basılacak.
Babanlar, babanlara mı der?
Gösterelim. Yani şimdi şeyi biz burayı normalde griye boyayacaktık.
Şaşkın papağanlara mı deniyor?
Altın rengi burası siyah kalsın, yakışıyor diye.
Hmm. Bu papağanlar ne?
Burayı da altın rengine boyadık. Arkadaşlar asıl bunun rengi böyle şeyliydi bak, azıcık görünüyor olabilir.
<laughs>
Sarılı, sarı siyahtı bunun rengi.
Bunu bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum lan?
Yani kusura bakmayın da arkadaşlar.
Bilmiyorum.
Yani bu biraz eskiydi.
Bak şurada bir kez var, bak bakayım.
Biz de yaptık şimdi. Şuralar frenlerini, mirenlerini falan her şeyini sökeceğiz bunu.
Geldi.
Kim?
Zaten bunun arkadaşlar bakın şeyini söktüm ben.
Bilmiyorum.
İnternette paylaştım. Herkes çok sevdi. Ya, herkes kalp yapmış bak.
Gördüğünüz üzere.
Bak bak millete kalp yapıyor.
Gördü gördü.